Burhan Bey günaydın. Ee, az önce söz ettiğim Mevlüt Bulma grubu, hani o bir Denizli'de kurulmuş ya da ağırlıkla Denizli ile ilgili bilgilerin paylaşıldığı, mevlütlerin, düğün yemeklerinin paylaşıldığı bir grup öyle görünüyor. Ee, Burhan Bey de diyor ki aynı durum Aydın'da da var. Aydın, Söke'de de var. Peki hani siz de karşılaştınız mı? Ee, sizin de karşınıza çıkıyor mu? Böyle mevlüt grupları, insanların hani uygun bir şekilde yemek yiyebilmek için e, çabalamaları ve buna ne dersiniz? Gönül isterdi ki bu ülkenin insanları böyle bir arayış içinde olmasın. Ama maalesef karşılaştığımız durum bu. Ee, yine emeklerimizle devam edelim. O zaman emeklerimiz aslında bunun bir tarafı da kiraların ne kadar yüksek olduğuyla ilgili bir tabloyu gösteriyor. Memlekette, büyük şehirlerde aslında hemen her yerde kiralar inanılmaz arttı. Her ne kadar yüzde yirmi beşlik sınırlama olacak denilse de şimdi bir arabuluculuk sistemi de devreye alındı. O arabuluculuk sistemi ne kadar meseleyi çözebilir? Onu göreceğiz. Ama talepler, Adalet Bakanı'nın yaptığı açıklamalar, ona baktığımızda çok da işlevsel olmayacak gibi görünüyor. Emeklerimiz ev bulamıyorlar. Zaten aldıkları ücretler çok düşük. Huzur evi arıyorlar. Maaşlarını gelecekler, verecekler. Hem orada kalacaklar hem de işte yemekleri, gıdaları sağlıklı bir şekilde orada hayatlarına devam etmek istiyorlar. Şimdi böyle bir durum da var.
Huzur evine müracaat etmek istiyorum.
Bu civarda kiralar ne kadar?
on iki bin lira en az. Yeni yapılan binalar yirmi bin lira, yirmi iki bin lira. Maaşımız sekiz.
Huzurevi için daha önceden de başvurdunuz mu?
Başvurduk. Başvurduk ama çıkmadı. Bu maaşla geçinemiyorsun. Bir pansiyonda kalıyoruz. Çık dese beş bin lira, altı bin liradan aşağı pansiyon bulamayız yani.
Yüksek kiralar nedeniyle bir evde değil pansiyonda yaşıyor Fehmi Yüzgen. Ancak ona da zam gelecek. Tek çare huzurevine yerleşmek için başvuran onlarca emekliden biri o.
Ödeyemiyor ki kirayı. Nasıl ödeyecek ki? Aldığı emekli maaşıyla bu ekonomik sıkıntıdan sonra, enflasyondan sonra hiç geçinemez hale geldiklerinden dolayı da huzur evlerine gitmek, yatmak istiyorlar.
Ne kadar ödüyorsunuz pansiyona?
üç bin lira. Yıl başında dört olur, beş olur yani. dört metrekare bir odada bir televizyon, bir masa, bir de baza tamam. Ya kötü şartlar. Yani anlatmak, kötünün artık anlatmasına gerek yok.
İstanbul'da yaşayan Fehmi Yüzgen ilçe belediyesinden emekli. Yıllardır tek başına mücadele veriyor. Maaşıyla ancak aylığı üç bin liraya dört metrekarelik bir odada pansiyonda kalabiliyor. Fehmi Yüzgen yetmiş bir yaşında emekli, sekiz bin lira emekli maaşı alıyor ve bu maaşla bir kiraya çıkamadığı için pansiyonda yaşamak zorunda ve artık gücü oraya da çok zor yetiyor. Fehmi Yüzgen de huzur evinde yaşayabilmek için muhtarlığa geldi, bilgi aldı.
Ben dedim ki huzur evine müracaat etmek istiyorum. Dedi ki bizde öyle bir şey yok. Sen En azından bir barınıyorsun. Yani muhtar bey bize söyledi bu. Kim ister yani? Ama talep çok, zorunlu insanlar gitmek istiyorlar yani.
Son iki üç ay içerisinde bir hayli arttı. Biz ilgili kurumlara gönderiyoruz çünkü bizim böyle bir yetkimiz yok.
yetmiş bir yaşındaki Yüzgen daha önce de başvurdu ama devlete bağlı bir huzur evinde kendisine yer bulamadı.
Enflasyon durmadığı müddetçe ne verirlerse versinler sonuç bu. Sonuç hep böyle kötüye gidiyoruz. Ancak gıda, kira. Bir yerde bedava yemek bulduğumuz zaman balıklama atıyoruz.
Kiralar çok yüksek oldu. Şu anda aldıkları maaşla yemekler zaten zor geçinirken bir de evi olmayan arkadaşlarımız bu hayat pahalılığında yaşamıyorlar. Sıkıntı çok büyük.
Bir okulda pazar günleri güvenlikçi gidiyorum. Oranın güvenlikçileri dinlensin diye yani.
Fehmi Yüzgen ayda dört gün bekçilik yapıyor ama o da hayat pahalılığı karşısında yeterli gelmiyor. Cebinde beş yüz lira, on iki gün daha nasıl geçinecek onu düşünüyor.
beş yüz lira var. Bugün ayın on biri, yirmi üçünden maaş alıyorum. Tüm emekliler adına konuşuyorum. Aciz yani. Hiç. Bunun eksiği yok.